Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Ey bizleri burada birleştiren, bizlere her türlü nimetleri veren, bizleri Müslüman olarak dünyaya getiren, bizlere çeşit çeşit nimetleri bahşeten yüceler yücesi Mevlamız. Bize bahşetmiş olduğun nimetleri daim eyle. Bu nimetleri bize ikram edenlerin, katkısı olanların, hazırlayanların evlerine bereket, kendilerine sıhhat ve selametler ihsan eyle. Bizlere cennet yemeklerinden yemeyi, Kevser suyundan içmeyi nasip eyle. Geçmişlerimizin ruhu için, bakilerimizin sıhhat ve selameti için, bu yemekte katkısı olan bütün köylülerimizin, kardeşlerimizin, geçmişlerinin ruhu için, hayırların fethi şerlerin defi için, Allah rızası için El Fatiha.
وسلم على محمد، صل وسلم على أحمد، يا رسول يا حبيب يا نبي الله الله الله، يا رسول يا حبيب يا شفيع الله.
Gün bayramdır. Rabbim inşallah her günümüzü bayram eder inşallah.
Medine'ye varamadım, gül kokusu alamadım. Medine'ye varamadım, gül kokusu alamadım. Ben Resul'e doyamadım, yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Ben Resul'e doyamadım, yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım.
Gördüm yemek yerken de baktım baktım yine bilemedim.
Gördüm seni de.
Nasılsın, iyi mi?
Hocam bayram bayram olsun.
İyice dayısına benzemiş.
Maşallah.
Ben iyiyim elhamdülillah. Çok
Bayram bayram olsun. Hoş geldin bu arada. Dayı hoş geldin. Hadi bayram et bayram et.
Nasıl oluyor dayısı?
İyiyim elhamdülillah. Mehmet abi hoş geldin.
İyi değil mi?
Gayet güzel.
Şenlik nasıl, iyi mi?
Şenlik biz sana sormaya geldik. Evet, şenlikten memnunsunuz galiba.
Vallahi dayı işte bu şenliklerin amacı Sıla-i Rahim milleti ziyaret ediyor. Güzel bir şey yani. Uzaktan yakından hemşehriler hep geliyor. Bu da insanlara zevk veriyor değil mi hocam?
Aynen. Mesela şu anda yine herhalde uzun zamandır görüşmediğiniz bir tanıdığınız geldi.
Bak hocayla çoktan beri görüşmeyiz işte bu vesileyle.
Evet.
Hocamla görüşüyoruz bak işte.
Evet.
Eğer bu şenlikler olmasa mümkün değil görüşemeyiz. Sağ olun. Sağ olun. Mehmet de çek.
Gittim Medine'yi seyran eyledim. Cennetül Baki'de gözlerim doldu, gönlümde açılan güller soldu. Bütün gördüklerim bir hayal oldu. Gittim Medine'yi seyran eyledim. Bütün gördüklerim bir hayal oldu. Gittim Medine'yi seyran eyledim.
Uçun kuşlar Medine'ye, selam götürün Nebi'ye. Ümmet onu çok özlemiş, gidin söyleyin Resul'e. Ümmet onu çok özlemiş, gidin söyleyin Resul'e. Bedir'de mi, Uhud'da mı, nerede beklesek seni? Safa'da mı, Merve'de mi, beklesek ey Nebi seni? Bedir'de mi, Uhud'da mı, nerede beklesek seni? Safa'da mı, Merve'de mi, beklesek ey Nebi seni?
Binlerce yıl geçse bile Resul hala yeryüzünde, sanki yine avuç açmış, dua ediyor ümmete, dua ediyor ümmete.
Tamam.
Şey çok çıkar da birini alayım orada.
Yüzlerce yıl geçse bile Resul hala yürür öyle, sanki yine avuç açmış dua ediyor ümmete, sanki yine.